Herkese selamlar. Deprem yükü hesap analizleri eğitim serimize devam ediyoruz. Bu eğitimimizin başlığı bodrumlu binaların deprem hesabı. Şimdiye kadar genelde hesapladığımız binalarda eşdeğer deprem yükü olsun, modal hesap yöntemleri olsun, genellikle bodrumsuz binaları dikkate alarak bunlar üzerinden hesap analizlerini gerçekleştirdik. Peki binamızda bodrum katlar varsa hesap nasıl olacak? Bununla alakalı yönetmelikte verilen kuralları beraber adım adım inceleyelim. İlk olarak arkadaşlar bodrumlu binalarda bina yükseklik sınıfını dikkate alarak bakın. Bina yükseklik sınıfı arkadaşlar bizim deprem hesaplarında binanın performans hedefini belirlerken dikkat ettiğimiz adımlardan biri. Burada yönetmelik H M bina yüksekliğine bağlı olarak bina yükseklik sınıfını belirtiyor. Ama yönetmeliğin bölüm üç üç birdeki verdiği maddeye bakarsak aşağıda A ve B verilen koşullardan diyor. Her ikisini sağlayan bodrumlu binalarda hem A'yı sağlayacak hem B'yi sağlayacak. Bina tabanı bodrum perdelerinin üst kotundaki kat döşeme seviyesinden tanımlanır. Şimdi şöyle bakalım. İki kat bir bodrumumuz var binamızın üç boyutuna bakarsak. Üç tarafı perdeli. Şimdi bina yüksekliği H N'i bodrum perdelerinin bittiği bu bölgeden buradan mı almalıyım? Tepe üste kadar veya buradan mı tanımlamalıyım? İşte yönetmelik ilk olarak bunu belirlememizi istiyor. Bunu belirlemek için de yönetmeliğin üç üç birdeki maddesine bakmamız gerekiyor. Bu her iki koşulda sağlıyorsa binamın bina yüksekliğini bodrum katların bittiği zeminden itibaren almam gerekecek. Eğer herhangi bir tanesi bile sağlamıyorsa benim bina yüksekliğim temel üst kotundan başlayacak arkadaşlar. Zaten bir sonraki maddede de diyor ki herhangi birini sağlamayan bodrumlu binalar ve bodrumsuz binalarda bina tabanı temel üst kotundan tanımlanır. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Her bir katımın üç metre olduğunu düşünelim. Toplamda binamın bodrum katlar dahil temel üstünden itibaren on beş metre. Şimdi burada H N, birinci H N'imiz on beş metre mi olacak? Veya ben bina yüksekliğimi alırken dokuz metre mi dikkate alacağım? Burada ilk bakmam gereken rigid bodrum perdelerinin binayı her taraftan veya en az üç taraftan çevrelemesi. Baktığım zaman birinci, ikinci ve üç taraftan binayı çevreliyor. üç boyutta da görebiliriz. bir, iki ve üç. Bu koşulu sağladım. Şimdi bir de diğer koşula bakmam lazım. Diğer koşulda diyor ki Bodrum katlar dahil binanın tümü için hesaplanan doğal titreşim periyodunun aynı taşıyıcı sistemde herhangi bir silme vesaire bir şey yapmıyoruz. Zemin kat döşemesi dahil tüm bodrum kat kütlelerinde hesaba katılmaksızın aynı doğrultudaki hesaplanan doğal titreşim periyodu. Burada arkadaşlar şu katta veya şurada ifade edeyim, zemin kat döşemesi dahil dinamik kütleyi sıfır kabul edeceğiz. Dinamik kütle de sıfır olduğu zaman bir bina için ben herhangi bir yönü için periyot hesaplayacağım. Bu küçük ve eşit olursa bir nokta bir T P üstten ben sistemin yüksekliğini zemin üst kotundan itibaren bodrum katların bittiği üst kottan itibaren alabilirim. Eğer bu şart sağlamazsa temelden itibaren alacağım. Şimdi bunun kontrolünü yapalım. Burada analizimizi yaptık arkadaşlar. Önce binanın tümü için bir analiz yaptık. Herhangi bir yerde kütleyi dikkate almama durumu yok. Bütün yerlerde kütle dikkate alındı. Burada bulduğumuz periyot yaklaşık sıfır nokta yirmi beş saniye olarak dikkate alabiliriz. Burada ise arkadaşlar şu bölgede zemin kat döşemesi dahil dinamik kütle sıfır alındı ve aynı taşıyıcı sistemde herhangi bir değişiklik olmadan binamızın periyodunun aynı yönde sıfır nokta yirmi beş saniye olarak yine alabiliriz. T eşittir sıfır nokta yirmi beş saniye. Küçük bir oynama var. Virgülden sonra üçüncü hanede azalma olduğunu görmekteyim. O zaman binanın tümü için hesapladığım periyot eşittir sıfır nokta yirmi beş saniye. Küçük ve eşit bir nokta bir T P üst. Bu değerimde sıfır nokta yirmi beş saniyeydi yine. Bir, yaklaşık bire eşit olduğunu dikkate alabiliriz. bir nokta sıfır, bir nokta birden küçük olduğu için binamın bodrumlu bina olarak dikkate alabilirim ve benim bina yüksekliğimi bodrum katların bittiği bu noktadan itibaren dikkate alacağım. H N değerim o zaman dokuz metre olarak dikkate alabilirim. üç metre olarak sayıyoruz. Tablo üç nokta üçte bina yükseklik sınıfımızı belirleyelim arkadaşlar. H N değerimizi dokuz metre olarak hesaplamıştık. D T S bir A olarak dikkate alalım. D T S bir A sınıfına göre bina yükseklik sınıfımızın bu kısımda olduğunu görmekteyiz. O zaman bodrumlu bina için bina yükseklik sınıfı yedi olarak dikkate alıp analizimi bu yönde gerçekleştirebilirim.
Evet arkadaşlar, bodrumlu binalarda modelleme kısmından bahsedelim. Yönetmelik dört beş beş maddesinde bodrumlu binaların modellenmesiyle alakalı kuralları bize veriyor. Bodrumlu binalarda çepeçevre düzenlenen bodrum perdeleri, üstteki katlarla oluşan eylemsizlik kuvvetlerinin temele aktaran, aynı zamanda deprem zemin ilişkisini karşılayan taşıyıcı elemanlar olarak bir tanımını burada gerçekleştirmiş. Bodrum perdeleri maddeye göre kabuklu sonlu elemanlar olarak modelleyeceğiz arkadaşlar. Eğer etabs kullanıyorsanız Shell Thin, Shell Thick, Membran ve Layer seçenekleri var. Burada kabuklu eleman olarak Shell Thin kullanarak hem düzlem içi hem de düzlem dışı özelliklerini dikkate alıp analizlerimizi gerçekleştirebiliriz. Eğer dayanıma göre hesap yapıyorsak ve elastik bir tasarım söz konusuysa yönetmeliğin verdiği etkin kesit rijitliklerini dikkate almamız gerekecek. Yönetmelik tablo dört nokta ikide bodrum perdelerinin hem eksenel hem eğilme hem de kesme rijitlik faktörlerini, rijitlik katsayılarını bize vermektedir. Burada baktığımız zaman bodrum perdesinin düzlem içi eksenel durumlara baktığımız zaman sıfır nokta sekiz A E'lik bir durum olduğunu görmekteyim. O zaman eksenel durumdaki değerlerini F bir bir, F iki ikiye yazıyorum. Daha sonra kayma, düzlem içindeki kayma durumunu ise F bir iki durumuna yazmam gerekecek. Eğilme düzlem dışı davranışlara geldiğim zaman arkadaşlar, eğilme durumunda bodrum perdelerinin düzlem dışında eğilme durumu sıfır nokta beş, kesmesinin ise bir olduğunu görmekteyim. O zaman eğilme durumlarına karşılık gelen değerleri sıfır nokta beş olarak Property Stiffness Modification Factor kısmına burada olduğu gibi aktarıyoruz arkadaşlar. Tabii ki diğer kolon, kiriş gibi elemanları da buradaki durumlara göre aktarmamız gerekecek. Eğer etabs programı kullanıyorsak Sap iki bin de benzeridir. Rijitlik faktörlerini bu şekilde burada aktarabilirsiniz. Burada sıfır nokta sekiz A E dedik. Aynı zamanda kaymanın da burada gördüğümüz gibi sıfır nokta beş G C shear modulus ifade etmektedir G harfi. Burada olduğunu bu şekilde dikkate almamız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Şimdi bodrumlu binalarda hesap aşamalarına bir bakalım. Nasıl hesaplar yapacağız beraber inceleyelim. Öncelikle yönetmenin dört nokta ona gittiğimiz zaman tasarımı esas iş kuvvetlerin belirlenmesine yönelik bir başlığı var. Burada dört on birde bodrumlu binalarda tasarım esas iş kuvveti olarak bir başlık görmekteyiz. Şimdi okuduğumuz zaman üç üç birde verilen, yani bina yükseklik sınıfını belirlerken binanın bodrumlu bodrumsuz olduğunu belirliyorduk. Dıştan rigid perdelerle çevrelenen bodrumların bulunduğu binalarda bodrum katlarındaki üstündeki üst bölüm ve bodrum katlarının bulunduğu alt bölüm tasarımı esas iş kuvvetleri aşağıdaki gibi belirlenecektir diyor. Devam yok tabii ki burada. O zaman burada iki durum söz konusu.
Bir bodrum katlarının bittikten sonra zeminden itibaren başlayan üst bölüm ve bir de alt bölüm olduğunu görmekteyiz. İki farklı aşamamız söz konusu burada. Bir üst bölümün tasarımı esas iş kuvvetlerini belirleyeceğiz. Bir de alt bölümün tasarımı esas iş kuvvetlerini belirlememiz gerekecek. Biz yine hatırlarsak taşıyıcı sistem türüne göre R ve D katsayılarını taşıyıcı sistem tipine göre tablo dört birden alıyoruz. Eğer binamız tamamen taşıyıcı sistemi, süneklik düzeyi yüksek, betonarme kolonlardan oluşuyorsa R'si sekiz, D'si üç olarak dikkate alıyorduk. Perde işin içine giriyorsa biraz da bu katsayılar değişiyordu. Ama madde dört üç iki üçe baktığımız zaman dıştan rigid perdelerle çevrili bodrumların bulunduğu binalarda bodrum katlarının bulunduğu alt bölümde R bölü I değeri iki buçuk, D'nin ise bir buçuk aldığını görmekteyiz. Ama hangisini kullanacağız, nasıl kullanacağız, hesap aşamaları nasıl belirtilmiş? Şimdi bir de buna bakalım. Bu aklımızda dursun. Burada sadece bilmemiz gereken iki aşamalı bir durum söz konusu olduğunu görüyoruz. Şimdi dört üç altıya bakalım. Binalarda üst ve alt bölümlerinde farklı R ve D katsayılarının kullanılması başlığı var. Burada az önce dediğim gibi binanın üst bölümünde taşıyıcı sistem tipine göre bir R ve D belirledim. Yönetmelik diyor ki alt bölümde R bölü I değerini iki buçuk olarak al, D ise bir buçuk olarak al. Şimdi bir üst bölüm bir de alt bölüm var. Nasıl hesaba katacağız? Şimdi biraz okuyalım. Üst ve alt bölümleri birbirinden farklı R ve D katsayıları kullanıldığı durumlarda. Aynı bizim gibi. Altta farklı bir durum söz konusu, üstte farklı bir durum söz konusu. dört üç altı bir ve dört üç altı iki'de verilen kurallara göre hesap yapılacaktır. dört üç altı bir arkadaşlar yönetmeliğin R alt ve R üstün olduğu ve eşdeğer deprem yükü yöntemleri kullanılarak hesaplanan bir yöntem. Burada R alt ve R üst değerleri hesaplanıyor. İlgili maddelerde bunların nasıl hesaplandığını sonraki slaytlarımızda göreceğiz. Veya diyor dört üç altı iki diyor bir de. dört üç altı iki'de yine R ve D'nin hesaplandığı modal hesap yöntemlerini kullanarak hesap yapabileceğimiz e, hesap adımını göstermektedir. Burada iki tane hesap. Devam edelim. üç üç birde verilen tanıma göre dıştan rigid perdelerle bodrumlu binaların bulunduğu kurallar uygulanabilir. Okey. Alternatif olarak burada yeni bir başlık açmış yönetmelik. dört yedi beş ve dört sekiz beşe göre de hesaplayabilirsiniz. Burada dört yedi beş dediği eşdeğer deprem yükü yöntemi kullanılarak bodrumlu binaların hesabı var. Ayrı bir başlık olarak bahsedilmiş. Bu ayrı başlık arkadaşlar. Bizim ters üçgen olarak kullandığımız durum. Bu da bodrumlu binalara özel olarak açılan ayrı bir başlık. dört sekiz beş ise modal hesap yöntemleri kullanılarak bodrumlu binaların hesabı. Burada R üst ve D üstü arkadaşlar tablo dört nokta birden alacağız. Ama R alt ve D altı da yukarıda belirttiğim gibi R bölü I oranını iki buçuk, D oranını ise bir buçuk olarak alacağız. Ama aynı zamanda bölüm dört nokta onda yönetmeliğin tasarıma esas iş kuvvetleri bulurken dört nokta onda belirtilen kuralları dikkate almamız gerekecek. Şimdi gelin detaylı olarak bu verilen dört farklı yöntemi ayrı ayrı bakalım, inceleyelim.